Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda kardeşim Yukoş ve Metro Royale. Yukoş getirsene bir. Getirsene bir cihazını bir.
Abi yüksoş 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 ne ya?
Yukoş. Yukoş cihazını bir getir.
Arkadaşlar silahımı değiştirdim, M G M dört.
Yanımda dur tamam, sesin gelsin. Yanımda dur tamam, sesin gelmiyor yoksa. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şeyimi değiştirdim ben silahımı. M G üç ile M dört bir yaptım abi, değil mi?
Evet abicim.
M dört bir her zamanki gibi var.
M dört zaten Yüksel, Yüksoş babanın vazgeçmezi.
Bir de A V M. Onu ama alamadım.
Aa, maç başlamış lan. Biz senin internetini ayarlayacağız diye.
Abi.
Şu evlerde kesin bir şeyler vardır.
Abi neredesin?
Alarkakım. E, reklam yok. Lan. Yat lan aşağı.
Ya ben vuracaktım abi ya. Ne yaptım? Abi sen de M G alsana M dörtte çok.
Yok benim minigun'ım var da mermisini ayarlayamadım.
Abi. Adam.
Sen mi sıkıyorsun?
Adam.
Oğlum dürbün.
Dur kesme abi. Bana sal. Abi.
Oğlum benim canımı bitirdi.
Ya abi kaç sende.
Ya hadi gel yüksel ya. Şükür ya Rabbi ya.
Aldım ilk telefon.
M dört mermisini al oradaki.
M dört. İki mermim var şu an M dörtte değiştirdim. M G'ye geçelim. Arkadaşlar bu arada abimin küçüklüğünü göstersek minnoş minnoş yanakları var. Çok tatlı bir çocuk.
Minnoş minnoş.
Aynen. Altının var mı abi?
Altınım yok, daha bulamadım.
Sandık var mı? Bunu almışlar abi sandık.
Onları ben aldım.
Ya. Bana niye hiç bırakmıyorsun abi ya?
E hızlı gel.
Hep böyle yapıyor.
Arkadaşlar evet, Metro Royale'deki ikinci maçımız da sarıyor da Metro Royale yani. Benim bayağı hoşuma gitti.
Abi dur.
Bu maçlar.
Abi durur musun?
Niye?
Abi orada sandık.
Hiçbir şey çıkmadı ki al.
Abi bak. O neydi lan? Ha, bu iyi.
Onur parasıydı. Onur paralarını alıyorum ben.
Kimin benim? Abi takıldım.
Arkadaşlar bu arada ben yüz yirmi F P S'im, kardeşim altmış F P S, haberiniz olsun.
Ya.
Yani donma kasma imkansız.
Ben niye kasmıyorum? Abi benim o kadar F P S'im var, çok küçük. Nasıl kas?
Cihazları da söyleyeyim arkadaşlar isterseniz. Benimki iPad Pro M dört işlemci. Ee, kardeşimki de on iki Pro Max.
Annemin kitapçı. Benim hiç hayatımda.
Oğlum annemin değil, benim bu. Annem, annem de şey telefonu değiştirdi ya, bana oldu bu şimdi. Değil mi?
Abi bana bu telefonu hediye etsene.
Hayır, etmem imkansız.
Niye?
İşte oğlum benim telefonum olmaz o zaman.
Olmasın, bana ne, bana ne, bana ne. Bu telefon benim olacak. Sana yumruk atacağım. Gel buraya. Al.
Sen niye yumruk atıyorsun?
Bana ne? Gel buraya.
Yüksel atma.
Niye abi ya? Ver adama telefonunu. Yok burada.
Boş. Boş.
Abi şarjör buldum.
Ana. Arkadaşlar.
Ben arka kapıdan yanına geliyorum. Abi üç numaranın yanındayım ya. Abi sen ışınlanıyor mu yoksa? Onu bana salsana.
Bakacağım içinden güzel bir şey çıkarsa sanmam.
Çöktüm.
Hepsini ben aldım.
Ya bir bak. Adam mı? Yok.
Adam yok ki hiç.
Üç numara beni alıyor. Üç numarayı kandırdık. Abi karşı bu, bu bizim peşimize taktı bir de.
Belki takipçimizdir.
O da doğru da. Geliyor. Zıplıyor abi, zıpla zıpla.
Estoci Sasuke.
Abi zıpla.
Adamın da Estoci Sasuke'ymiş.
Vallahi.
üç numaranın.
Adam zıplıyor, ben de zıplıyorum.
Ben gizli binaya girdim.
Ben de gittim.
Oğlum kim var benim arkamda?
Üç numara. Ya ben ya üç numara.
Gel Yüksel.
Abi ne?
Sosis gel.
Abi sen gizli bölümde misin?
Evet. Bin. Bin şuna.
Dur la koltuk.
Oğlum bine bassana.
Heh. Kim sürüyor arabayı?
Ben.
Abi
Ağzım. Dört numara gitti.
ben nereden geldim? Abi o kim? Kim öldürdü? Abi kim öldürdü? Ben görmedim. Lan in in.
Hı, bu benim. Lan üç numara.
Ses var.
Vuruyor. Adamlar da çok kötüydü. Sen de.
Hepsini aldım ben.
Ya abi hepsini sen alıyorsun. Abi beni bekle.
Tamam.
Yuh. Gidelim.
Oğlum binsene.
Bindim bindim.
Çıkma. Evet. Evet arkadaşlar. İyi ya benim hazinelerim falan.
Abi kaç altının var benim sıfır.
Oğlum biz nereye geldik?
Arkadaşlar biz nereye geldik? Üç numara sen bizi yaktın yaktın.
Ben sürüyorum.
Abi ben süreyim mi? Abi ben süreyim mi? Abi çok merak ettim.
Çıkmamız gerek artık. Çıkmamız gerek. Bak böyle.
Ben süreyim.
Al sür hadi.
Bu ne?
Ona dokunma.
Anne he arka.
Buranın da aldım çıkalım.
Abi loot gördüm.
Hepsini al. Merak etme.
Abi bak senin şimdi ben canım dur. Ben boş olan şeyleri yük. Abi beni bekleyin.
Tamam seni bekliyorum.
La. Neredesin abi?
Ya of ya of. Evet arkadaşlar bir iki saniye A F K kalacağım. Kardeşimi e, cihazından yapıyorum hemen çıkıyorum.
Ya abi yarın.
Ama orada biri mi var? Yok, kimse yok.
Dilim üç numara kontrol edin.
Kimse yok.
Arkadaşlar Sasuke küfür edecek bence, ben o yüzden açmayacağım. Gerçek Sasuke değil.
Hı hı. Sasuke abinin sesi böyle olmaz mı?
Küfür edecek. Net küfür edecek. Açmayacağım o yüzden.
Küfür etmek yanlış bir şey abi.
Evet abiciğim. Oğlum bu bana yumruk atıyor ya.
Gel buraya, ben de sana atıyorum. Ne? Abime niye yumruk atıyorsun, gel.
Of Yüksel baba. Sesi kapat. Ha, sesini fullden kapat.
Aa, vur ona, vur ona. Dur, üç numara. Üç numara gel buraya.
Kesin.
Üç numara gel. Sana ben iyice bir yumruk atayım. Gel buraya üç numara. Abi üç numara bolca yumruk atıyor. Üç numara, üç numara.
Aferin oğlum sana.
Gel gel, al, al sana, al sana. Abi sekiz yumruk yedi benden.
Kaç.
<laughs> Bana bir mermi veriyor.
Kim?
Üç numara. Abi benim silahlı. Kaçıyor kaçıyor abi. Gel.
Arkadaşlar bu sizin için. Hayır mermim yokmuş. Oğlum üç numara kilmiş aldı. Bir bir yerden sıkıyor. Arkadaşlar sizin için tabanca yapacağız.
Kim kesti? Ya abi bir loot bırakmıyorum ya. Bir dedim. Şey, bıraksana şey. Abi neredesin? Üç numara. Aa, abi üç numara loot atıyor. Vuruyorum ben de. Gel. Gel buraya. Abi sen benim abi. Abi.
Marked a location.
Bir dakika bir sesini aç.
Ne?
Konuşmuyor.
Gel, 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 gel. Abi iyice yumruk attım.
Oğlum bak ama yazık.
He?
Yapma, belki takipçimizdir.
Dur. Zıplıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Da, lütfen sizden bir ricam var. Dalga geçer yorumlarda bulunmazsınız. Çok sevinirim. Ne be?
O ne abi? Ben, ben yeme ha. Ben, ben on para buldum.
Oh.
Oh bir sürü.
Altın buldum abi.
Yemin et.
Vallahi.
Bir bakayım. Ya o benim hakkımdı ya.
Abi bak.
Çok kötüsün.
Abi.
Ha. Ha. Yüksel bak. Ha deme bak bir daha.
Niye? Abi baydılar.
Nerede?
Öldü. Öldü.
Senin intikamını aldım kardeşim. Senin altını da aldım.
Ben çıktım maçtan.
Ama altını da alacağım.
Lan.
Ah küçüğü aldım. Altını alabildim tamam.
Ya altınım gitti.
Ee, benim de o.
O bıçak benim de.
Ne?
O bıçak benim de. Buldum acıktım abi. Ne oynasana. Abi ona keşke yumruk atsaydın.
Ama nasıl yumruk alayım tehlike etme. Ben de artık çıkacağım ya.
Arkadaşlar bu arada zıplıyor üç numara.
Bir dur.
üç numara bir
Bir dakika ses açacağım. Selamünaleyküm kanka.
Sanki A V M'yi bana versen.
Yok kanka ya.
O, o iki numaranın cesedini demek.
Anne bak. Ya bak bir